Merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Ee, Facebook oyunlarından yeni e, bir oyun tanıtacağım. Hem de hilesini göstereceğim sizlere. Balon patlatma oyununa çok yakın bir oyun. Ee, bunda şöyle göstereyim. Ben yedinci levele kadar geldim hile e, denemelerini yaparken. Hemen oyuna giriş yapıyorum ve bu arada size oyunun e, nasıl oynanıldığını göstereceğim. Bu şekilde küp şekilde şeklinde e, üzerinde değişik ifadelerin olduğu kutucuklar var. Arkadaşlar bu kutucukları eşleştiriyoruz. Mesela şu elma diyelim. Bunlar eşleşmedi. Hmm, Kenardaki kutucukları eşleştireceğiz bu arada. Ortadakileri kabul etmiyormuş. Mesela bu elmalar e, kenarda. Bu kenarda bunları eşleştirebiliyoruz. Bu arada e, puanım şu an iki yüz otuz mesela. E, hemen eşleştirelim. Puan kaç oldu? iki yüz elli oldu. Her eşleştirmeye e, yirmi puan veriyor. Fakat e, yapacağımız hile ile bu hem yıldızları tamamlayacağız hem de puanda tavan yapacağız arkadaşlar. Oyun bu şekilde devam ediyor. Ee, şöyle yapalım. Hemen hileye geçelim. Oyuna giriş yaparsınız ya da oyunun ortasında açarsınız. Ee, bir tra-, trainer'ımız var arkadaşlar. Bunu sağ tıklayın. Yönetici olarak çalıştırın. Daha sonra Pick a Processor kısmından, e, kullanmış olduğunuz tarayıcıyı seçeceksiniz. Ben Google Chrome ile yaptığım için, e, Chrome eksiği seçip atak tuşuna basıyorum ve bekliyorum arkadaşlar. E, programın, e, programdan bir yazı çıkacak. Bu yazıyı bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çıktı. Bu programın çalışması için de bilgisayarınızda Cheat Engine'e yüklü olması gerekli. Daha sonra Continue tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Bir, e, bire tıklayın, Enable deyin. ikiye tıklayın, Enable diyoruz. üçe tıklayıp Enable diyoruz. Speed Hack, e, bu şurada can var arkadaşlar. Gerçi burada göstermiyor. Oyuna ilk başlarken gösteriyor da o can için gerekli olan bir şey. Neyse, hemen hileye bakalım çalışıyor mu? E, yirmi puan veriyordu her, e, eşleştirdiğimiz cisim için. Şimdi hemen şu yaprakları eşleştirelim. Gördüğünüz gibi, e, oyun tamamlandı tek tıklamayla. Hile programını kapatmadan devam edeceğim.
Bunu bir geçelim. sekizinci bölüme geldim. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Bu sefer hile programı açık. Hemen mesela arkadaşlar şu e, uğur böceklerini eşleştirelim. Gördüğünüz gibi ne oldu? Oyun tamamlanmış oldu. Hile bu kadar basit arkadaşlar. Ee, hani soracağınız bir soru olacağını sanmıyorum. Fakat hani yine de aklınıza takılan bir yer olursa fan sayfamızdan bana ulaşabilirsiniz. T R games nokta net.